Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlere mutfağımda çok güzel bir tatlı tarifi vermek istiyorum. Bu tatlının adı kayısıuyutması. Yani şimdi bunun çeşitli versiyonları var. İncir uyutması falan diye bir sürü çeşitleri var. Ben size kayısıuyutması yapacağım. Çok lezzetli, çok hafif bir tatlı olacak. Şeker yok, un yok, nişasta yok, hiçbir şey yok. Çok lezzetli olacak. Şimdi yapım aşamasına geçmeden malzemelerimi göstermek istiyorum. 2 bardak sütüm var. Her bardak için 4 tane kayısım var. Ben gün kurusu kullanıyorum. Size de gün kurusu tavsiye ederim. Diğerleri daha ekşi ekşi oluyor. Şu 2 tanesini de süslemek için ve narımı da süslemek için kullanacağım. Bu kadar. 2 bardak süt ve 8 tane kayısı. Şimdi öncelikle sütlerimi koyuyorum ve altını yakıp ısıtacağım. Isınırken burada çok fazla böyle kısık ateşte ısınacak. Çok fazla kaynatmayacağım. Böyle sütü mayalama sıcaklığına geldi mi yayın için yeterlidir. Şimdi burada kayısılarımı küçük küçük doğrayacağım. Şöyle kayısılarımı, zaten bunlar böyle çok yumuşaklar ve çok güzel, hemen lezzeti de daha güzel oluyor diğer kayısılarına göre. Bunları böyle küçük küçük doğrayacağım. İçine atacaklarım çok fazla şey yapmanıza gerek yok. Bunlar zaten böyle sütüm içine atacağım. Şu iki tanesini şey için kullanacağım. Süslemek için kullanacağım. Onları biraz daha düzenli, güzel kesmeye, özenli kesmeye dikkat ederseniz daha iyi olur. Çünkü onları süslemek için kullanacak. Bunları çok fazla böyle şey yapmanıza gerek yok. Böyle parçalamanız yeterli. Bu şekilde 8 tane kayısımı doğradım. Şu iki tanesini de süsleme için doğradım kenarda. Şimdi bu şekilde sütüm biraz daha açayım, hemen ısınsın. Şunları da koyuyorum. Bu şekilde kayısılarımı şöyle bir hafif karıştırıyorum. Şimdi sütümün kıvamına bakıyorum. Tamam. Zaten biraz elimi yaktı ama azıcık kayısılar da içinde erisinler. Bu şekilde. Şimdi blenderdan geçeceğim. Sonra tabaklarımı alacağım.
Blender'dan geçti. Şöyle oldu. Çok fazla böyle iyice olsun istemiyorum. Hafif hafif ağzıma da gelsin istiyorum. Şöyle oldu. Zaten kıvamı da iyi, sıcaklığı da yeterli. Şimdi kuplarımı boşaltacağım. Tam 3 tane kup yeterli oldu. Şimdi üzerine tepsimi kapatacağım. Şu şekilde tepsimi üzerine kapatıyorum ve sofra bezimle iyice saracağım. 2 saat hiç ellemeden kendi kendine ılınmasını bekleyeceğim. Şu şekilde sofra bezimi sarıyorum. Güzelce sardım sofra bezimi. En az 1 saat beklemesi gerekiyor. Ilınacak, iyice soğuyacak. Yani iyice soğuyacak kayısı uyutmalarımız. Ondan sonra dolabıma koyacağım, buzdolabına. Biraz da öyle duracak. Şimdi ben bu sırada şöyle narlarımı temizleyeceğim. Üzerine koyma, süslemek için zaten kayısım da hazır. Şimdi ben bunların soğumasını bekleyeceğim. Artık geçti. Ben şimdi açıyorum. Şöyle hemen açalım. Şöyle görüyorsunuz. Tutmuş. Ben şimdi şu şekilde tepsime koyacağım. Biraz daha isterseniz tutabilirsiniz. Yani en az 2 saat kalsın. Şimdi ben bunları dolaba koyacağım alt kısmına. Orada da biraz bekleteceğim. 2 saat falan durdu. Hatta ben biraz daha fazla tuttum ama siz tutmayabilirsiniz. Soğuyunca çıkarabilirsiniz buzdolabınızdan. Şimdi şöyle kıvamını göstereyim. Bu şekilde çok güzel. Şimdi süslemesini beraber yapalım. Bu şekilde ben birazcık tanelerini koymak istiyorum. Şöyle narlarımı da koyuyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de denerseniz, şimdiden deneyecek olan herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Çok pratik, hemen tatlı, canınız tatlı istediğiniz zaman yapabileceğiniz bir lezzet. Herkesin de işte eğer evinizde kayısı varsa kayısıyla yapabilirsiniz. Yani başka meyveleriniz varsa, incir varsa incirle yapabilirsiniz. Benim bu ölçülerimle 3 kase büyük kase çıktı ama isterseniz Şöyle herkesin evinde olan şu kaselerle 4 kase çıkabiliyor. Ben sadece biraz daha büyük olsun diye şunlarla yaptım. Şöyle. Umarım, tekrar söylüyorum, beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz yorumlar kısmına düşüncelerinizi yazarsanız çok sevinirim. Herkese iyi günler, hoşça kalın.